Bugünkü konumuz tuz. Tansiyon hastası olsun olmasın herkes aldığı tuzu azaltmalıdır. Sizlere 4 önemli pratik bilgi vermeye çalışacağım. Özel bir hastalığımız yoksa günlük tuz ihtiyacımız çok azdır. Yemeklerimiz tuzsuz pişse, tuzsuz ekmek yesek ve tuzluk kullanmasak bile ihtiyacımız olan tuzu alırız. Kaya tuzu, Himalaya tuzu sodyum klorür içerir. Yani tansiyonu yükseltir. Tuzluk kullanmamak, sofrada yemeğe tuz eklememek iyidir ama yetmez. Hamur işleri, ekmek ülkemizde önemli tuz kaynağıdır. Tuzsuz ekmek alternatifi her zaman akılda tutulmalıdır. Tuzu azaltmak tansiyon tedavisinin bir parçasıdır. Sadece tuzun azaltılması ile bile ilaçsız tedavi mümkündür.